Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bu videomuzda 5. sınıf sosyal bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca bu video için sizden çok sayıda beğeni bekliyorum. Siz de cevaplitestler.com sitesine giderek önümde görmüş olduğunuz yazılı soruları gibi soruları indirebilirsiniz. Ayrıca yine cevaplitestler.com sitesinde birbirinden farklı 5. sınıf testlerini de cevap anahtarlı bir şekilde bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ilk sorumuzda doğru yanlış sorularımız var. Verilen ifadeleri okuyacağız. Doğruysa doğru kısma, yanlışsa yanlış kısma çarpı koyacağız. Hemen başlıyoruz. Urartular deniz ticaretiyle zenginleşmiş bir ülkedir ifadesi yanlıştır çocuklar. Hangi devlet, hangi ülke çocuklar deniz ticaretiyle zenginleşmişti? İyonyalılar deniz ticaretiyle zenginleşmişti. Babiller ile Asurlar Mezopotamya uygarlıklarındandır ifadesi doğru, evet. Hititler'de devlet işleri Pankuş adı verilen mecliste görüşülürdü. Evet, bu da doğru bir ifade. Friglerin en önemli tanrısı savaş tanrısı Haldi. Bu yanlış çocuklar. Friglerin en önemli tanrısı kimdi? Toprak ve bereket tanrıçası olan Kibele'ydi. Fibula'nın kullanılması Friglerin dokumacılıkta geliştiğinin kanıtıdır ifadesi doğrudur. Sümerler'de depo, tapınak, gözlemevi olarak kullanılan yapılara zigurat ismi verilirdi. Bu da yine doğru bir ifade. Asurlular Anadolu'da kurulan ilk çağ uygarlıklarından biridir ifadesi yanlıştır. Asurlular Mezopotamya'da kurulan ilk çağ uygarlıklarından bir tanesidir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan topraklara Mezopotamya denir ifadesi doğrudur. Bilgisayar başında çok zaman geçirmek hareketsiz yaşamı arttırır. Evet çocuklar, bilgisayarın başında çok zaman geçirirseniz hareketsiz bir yaşamınız olur. Günlük hava durumunu öğrenmek için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün internet adresinden yararlanabiliriz ifadesi de yine doğru. Bu kısımda çocuklar anlamadığınız herhangi bir yer varsa hiç çekinmeden aşağıdaki yorum formu ile sorabilirsin. Şimdi geldik boşluk doldurma sorularına. Bakın bize burada bazı kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri uygun yerlere yazmamız gerekiyor. Harita, lejant, boğaz, yeryüzü şekilleri, ölçek ve fiziki harita. Yeryüzünde oluşan engebe ve çukurlukların tümüne ne denir? Yeryüzü şekilleri denir. Yeryüzünün tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün belli bir ölçek dahilinde küçültülerek bir düzlem üzerine aktarılmasına biz harita diyoruz çocuklar. Haritalardaki küçültme oranına ise ne diyoruz? Ölçek diyoruz.
Haritalarda kullanılan özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölüme ise lejant ismi veriliyor. Haritaların çocuklar genellikle sağ alt bölümünde lejant dediğimiz kısmı görebilirsiniz. Yükselti basamaklarına göre yeryüzü şekillerinin dağılışını gösteren haritalara da fiziki harita deniyor. Hatta fiziki haritalarda işte yeşil renklerin olduğu yerler, kahverengi renklerin olduğu yerler var. Biz bunlara fiziki harita diyoruz ve yeryüzü şekillerinin çocuklar bize dağılışını gösteriyor. Hemen çocuklar 3. sorumuzda ise bir eşleştirme sorusu var. Boşluk doldurma sorusuna aslında benziyor. Buradaki kelimeleri buralarla eşleştirmemiz gerekiyor. Hava durumu, baraj, deprem, Karadeniz iklimi ve çığ gibi kelimeler var. Her mevsim yağışlı ve ılıman geçer. Her mevsim çocuklar Karadeniz iklimidir. Ilıman ve yağışlı geçen. Yer kabuğunun kırılıp yer değiştirmesiyle oluşan sarsıntılara biz deprem diyoruz. Dağın bir noktasından kopup yuvarlanan kar kümelerine ise ne diyoruz? Çığ diyoruz. Özellikle çocuklar karın çok yağdığı yerlerde çığ tehlikesi oluyor. Belirli bir alanda kısa süreli görülen hava olaylarına da hava durumu deniyor. İnsanların enerji ihtiyaçlarını karşılamak için akarsuların önüne yaptıkları yapılara da biz ne diyoruz? Baraj diyoruz. Özellikle bu tarz boşluk doldurma ya da eşleştirme soruları çocuklar sınavlarda genelde çıkıyor. Lütfen dikkatli olun. Şimdi arka sayfadaki test sorularımızla devam edelim. Evet çocuklar, arka sayfada dini bayramlar toplumu oluşturan bireylerin ortak duygu ve düşüncelerle hareket etmesini sağlar. Birlik ve beraberliğimiz sevgi ve saygı duyguları bayramlarda güçlenir. Verilen bilgiden yararlanarak dini bayramlarımızda aşağıdakilerden hangisi olması beklenmez? Akraba ziyaretlerinin yapılması beklenir. Büyüklerin ellerinin öpülmesi, tabii ki de büyüklerimizin ellerini öperiz. Otelde tatil yapılması, birbirine dargın insanların barışması. Çocuklar dini bayramlarımızda illa otelde tatil yapacağız diye bir şey yok. Bir toplumda nesilden nesile aktarılan, yaşatılan gelenek, görenek, inanış, düşünce ve sanat varlıklarının tümüne kültür denir. Aşağıdakilerden hangisi kültürün özelliklerinden biri değildir? Toplumdan topluma değişiklik gösterebilir. Evet, bizim kültürümüzle mesela Almanların kültürü farklıdır. Ülke içinde bile farklılıklar olabilir. Evet, mesela Mersin'de yaşayan biriyle Erzurum'da yaşayan birinin kültürü farklı olabilir. Tüm dünya tarafından kabul edilen evrensel değerlerdir. Aynı toplum içinde zaman içinde değişiklikler olabilir. Evet çocuklar, kültür dediğimiz şey tüm dünya tarafından kabul edilen bir evrensel değer değildir. Mesela Almanların kültürünü ben kabul etmek zorunda değilim ya da onlar da bizim kültürümüzü kabul etmek zorunda değil. Halk oyunları toplumumuzun duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını sergileyen ortak kültürel değerlerimizden birisidir. Aşağıdakilerden hangisi halk oyunlarımızla ilgili doğru bir bilgi değildir? Halk oyunlarımız yöreden yöreye farklılık göstermektedir. Evet. Halk oyunlarımızın figürleri, kıyafetleri, müzikleri yörelere göre farklılıklar göstermektedir. Evet. Halk oyunları konularını doğadan, toplumsal olaylardan, günlük yaşamdan alırlar. Evet. Bölgelere göre farklı oyunlarımızın olması kültürel bozulmayı gösterir demiş. Alakası yok. Aslında bu çocuklar iyi bir şeydir. Kültürel çeşitliliği gösterir. Çeşitliliğin olması bizim için iyi. Şimdi diğer soruyla devam ediyorum. Diğer soruya çocuklar geçmeden önce yine söylüyorum bakın. Cevaplitestler.com sitesine giderek 5. sınıflarla ilgili birçok testi ve yazılı sorusunu indirebilirsiniz. Hafta sonu tatilinde babası ile birlikte dolaşan 5. sınıf öğrencisi Didem, babasının cep telefonu ile yukarıda verilen fotoğrafı çekmiştir. Bakın Didem çocuklar karlı bir fotoğraf çekmiş. Belki şu an ben bu çıktıyı siyah beyaz aldığım için net göremiyor olabilirsiniz ama şu an kar yağıyor Didem'in fotoğrafında. Buna göre verilen fotoğrafın aşağıdaki şehirlerin hangisinde çekilmiş olma ihtimali düşüktür? Antalya, Erzurum, Konya, Diyarbakır. Şimdi çocuklar Erzurum'a kar yağar, Konya'ya kar yağar, Diyarbakır'a kar yağar, Antalya'ya da kar yağar ama kar yağma ihtimali düşüktür. Zaten bize de soruda bunu sormuş. Hangisinde çekilme ihtimali düşüktür demiş. Burada çocuklar Antalya'da bu resmin çekilme ihtimali düşüktür. Diğer sorumuzla hemen devam ediyorum. Beşinci sorumuzda Doğu Anadolu bölgesinde Kars, Erzurum ve Van çevresinde yaz yağışları fazla olduğundan buralarda gür çayır ve otlaklar bulunmaktadır. Bu durum büyükbaş hayvancılığın yapılmasına ortam hazırlamıştır. Bu nedenle bölgede yaşayan birçok insan büyükbaş hayvan yetiştiriciliği yapmaktadır. Büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinden dolayı bölgede et ve süt işletme fabrikaları oldukça yaygındır. Buna göre iklimin Doğu Anadolu'da aşağıdakilerden hangisini etkilediği söylenemez. Hayvancılık etkilemiştir çocuklar. Bakın herkes büyükbaş hayvancılık yapmaya başlamış. Sanayi etkilemiştir. Bakın ne demiş burada, et ve süt işletme fabrikaları diyor kurulmuş diyor sanayi. Yine bitki örtüsü çocuklar etkilenmiştir ama burada madencilikle ilgili herhangi bir durumdan bahsedilmemiştir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bir bölgenin veya ülkenin yeryüzü şekillerini gösteren haritalara biz fiziki harita diyoruz. Aslında bu tarz bir soru doğru yanlış sorularının içerisinde mi? Eşleştirme sorularının içerisinde de vardı çocuklar. Şimdi burada yukarıdaki özellikler verilen yeryüzü şekilleriyle sırasıyla eşleştirildiğinde hangi seçenek doğru olur? Dikkatli bir şekilde çocuklar bakalım. Denizin karadan içeriye doğru girmesiyle oluşturduğu bölümdür demiş. Biz bunlara ne diyorduk? Körfez diyorduk.
Akarsuların denize döküldüğü yerde oluşturdukları düzlüklere ne diyorduk çocuklar? Bunlara delta diyorduk. Dağlar arasında akarsuların akıp gittiği çukurluk alanlara da biz ne diyorduk çocuklar? Vadi diyorduk. Baktığımız zaman körfez, delta ve vadi hangi şıklarda var? C şıkkında var. Hemen 8. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki verilenler aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmektedir? Ova, plato, vadi, dağ. Toprak yapısı, beşeri unsurlar, yeryüzü şekilleri, doğal afetler. Çocuklar burada bahsedilen şey yeryüzü şekilleri. Evet, son sorumuza geldik. Okuyorum ben. Teknoloji insanların ihtiyaçlarına yönelik araç ve gereçlerin üretilebilmesinde gerekli olan bilgi, yetenek, yöntem ve teknikler bölümüne denir. Bu tanımdan yola çıkarak teknolojinin yararları üzerinde durmamız gerektiğini düşünebiliriz. Fakat bilinçli kullanılmadığı durumlarda teknolojinin zararları ile karşı karşıya kalıyoruz. Buna göre aile içi iletişimin zayıflaması, bireylerin yalnızlaşmaya başlaması, iletişimin yaygınlaşması durumlarından hangileri teknolojinin zararlarını örnek olarak gösterilebilir? Çocuklar aile içi iletişimin zayıflaması teknolojinin zararlarını örnek olarak gösterilebilir. Bireylerin yalnızlaşmaya başlaması. Evet, iletişimin yaygınlaşması için çocuklar yani yaygınlaşması ise zararlardan değil yararlardan bir tanesidir. O zaman burada cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olacak. Evet çocuklar, 5. sınıf sosyal bilgiler yazılı sorularımızın çözümü bu kadardı. Anlamadığınız herhangi bir yer varsa, kafanızın karıştığı herhangi bir yer varsa hiç çekinmeden yorum formuyla sorabilirsiniz. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum çocuklar. Görüşmek üzere. Ayrıca hala Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.